Sen işe gitmeyeceğim kızım.
Öğleden sonra gideceğim anne.
Osman nerede?
Odasında. Okula gitmeyeceğimiş bugün.
Okula gitmeyeceğim ne demek? Oh güzel kızım, ağlama annem. Osman! Osman kalk hadi oğlum, hadi. Alo.
Merhaba Cemile Hanım, ben Nedim.
Ha, buyurun Nedim Bey.
Size bir şey söylemek istiyorum. Hakan'la konuştum. Almanya'ya gitme kararını gözden geçirmesi için.
Ne dedi?
Maalesef fikrini değiştiremedim. Çok üzgünüm.
Anlıyorum. Bir saniye.
Günaydın.
Dinliyorum Nedim Bey.
Günaydın çocuklar. Berin nasılsın kızım, iyi misin?
Size söylemem gereken başka bir husus da şu. Öğrendiğime göre Kenan Bey, eşi Selma Hanım hakkında mahkemeye başvurmuş.
Selma için. Neden?
Elinde Selma Hanım'ın akıl sağlığının yerinde olmadığına dair heyet raporu varmış. Selma Hanım'ın tüm mal varlığının ve holdingdeki tüm hisselerinin vesayetini almak istiyormuş.
İnanılır gibi değil.
Durum bu Cemile Hanım.
Peki Selma'nın mahkemesi ne zaman?
Bilmiyorum ama öğrenip size haber verebilirim.
Tamam. İyi olur Nedim Bey, sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Nedim Bey diyor değil mi o?
Evet.
Ne var, ne diyor?
Haberleri iyi değil.
Ne oldu?
Ne diyor?
Nedim Bey, Hakan'la konuşmuş. Almanya'ya gitmekten vazgeçirememiş.
Cemile,
Selma Hanım'la alakalı ne dedi? Ee, ne oluyormuş?
Kenan, Selma'nın akıl sağlığı yerinde değil diye rapor almış, heyet raporu. Bütün malına mülküne el koymak için vesayet davası açmış. Yani Selma gayet iyiydi. Kenan kesin bir dolaplar çeviriyor. Ya ben iki dakika bir gidip Selma'yı göreyim. Berrin'e göz kulak olun.
Ben de geleyim Cemile. Yolda seninle konuşacaklarım var. Görüşürüz çocuklar.
Dikkat edin.
Anne görüşürüz. Dün Halil Bey'le Sami Bey'le konuştum Cemile.
Ee, ne gibi?
Ortada tuhaf şeyler var. Bu Nermin Adalı Halil Bey'le Sami Bey'in hisselerini zorla almış, şantajla almış.
Aa,
Evet. Nuri Bey de ölmeden hemen önce satmış hisselerini Nermin Adalı'ya.
ay hiç o kadından bekler misin?
Tabii ki beklemez. Ayrıca o kadın böyle işlere bulaşabilecek bir kadına benzemiyor. Daha da tuhafı bu Kenan Bey seninle o kadar uğraşırken bu Nermin Adalı'ya hiç bulaşmadı.
Ee, ne demek istiyorsun?
Vallahi Cemile bence ortalık çok fena karışacak. Öyle hissediyorum. Araştıracağım. Bakalım göreceğiz.
İyi günler. Ee, ben Selma Hanım'la görüşmek istiyordum. Aradım, evden burada olduğunu söylediler.
Evet, Selma Hanım burada ama kendisi çok hasta. Kimseyle görüşemez, yasak.
Ama e, mühim bir şey vardı. Ben konuşmak istiyorum da. Cemile.
Görüşemezsiniz hanımefendi, yasak.
Ay, niye anlamıyorsunuz? Mühim diyorum.
Ben bana söyleneni yapıyorum hanımefendi. Lütfen ısrar etmeyin.
Yani bir kendisine sorsak bir sorar.
Soramam hanımefendi. Hasta diyorum size.
Selma?
Lütfen içeri girelim. Benim başım belaya Selma Hanım. Benim başım belaya sokacaksınız.
Ne yapıyorsunuz? Hanımefendi izin verir misiniz? Ne yapıyorsunuz ya?
Hadi çekilin lütfen.
Allah Allah.
Bırakın konuşsun, çekilin.
Selma, ben seni çok merak Allah Allah.
Allah Allah. Dur bir dakika. Bir dakika konuşsunlar. Bırakın konuşsun, bırak.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bırak.
Selma Hanım dışarı çıkması yasak.
Allah Allah.
Selma iyi misin? Ben seni çok merak ettim Selma.
Bir dakika konuşsunlar.
Beyefendi ne yapıyor? Selma Hanım evden çıkması yasak. Al götür sen Selma Hanım'ı.
Lan, lan buraya gel, gel tarafa.
Çıkarırız seni buradan.
Sus lan geç şuraya. Konuşma dur.
Durun, ne yapıyorsunuz?
Bunlar Selma Hanım götürmek istiyorlar efendim. Kenan Bey'in kat'i emri var diyorum ama dinlemiyorlar.
Tamam aferin, sen gidebilirsin. Selma Hanım'ı odasına götürün.
Hadi Selma Hanım, içeriye girin. Ben çıkmak istiyorum.
Selma!
Cemile.
Hadi hadi.
Ben çıkmak istiyorum buradan.
Hadi. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Asıl siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz Kenan Bey? O burada kalmak istemiyor. Niye onu buraya kapatıyorsunuz?
Kendi iyiliği için. Cemile Hanım, Selma hasta ve doktor kontrolünde olması gerekiyor maalesef.
Selma artık hasta değil.
Siz doktordan daha mı iyi bileceksiniz? Elimizde kapı gibi doktor raporu var. Müsaadenizle hastamla ilgilenmem gerekiyor.
Yavaş koşuşturmayın.
Hadi ya okula gideceksin ya Bursa.
Oğlum seni neşeli yapmışlar. Çok güzel bir şey değil mi Aylin abla?
Çok güzel, çok güzel. Gel hadi gel giyinelim.
Kandırmayın beni, cüce mice olmam ben.
Hadi gel. Hadi.
Gel, gel, gel buraya.
Aa, istemiyorum. Cüce olmam ben ya.
Ya okula gideceksin ya Bursa.
Merhaba anne. Aa, oğlum ne işin var senin bu saatte evde?
Gönderemedik okula. Yıktı ortalığı.
Gitmem ben okula. Beni cüce yaptılar ya.
Olur mu öyle şey oğlum?
Bana ne, ben prens olacağım. Yoksa gitmem, cüce olmam ben.
Bak oğlum bir tane prens varmış, onu da seçmişler işte. Herkese bir prenslik verecek halleri yok ya.
O zaman cumhuriyet kursunlar. Prens prens de olmasın, tamam mı?
Hay Allah'ım, ne yapacağız biz bununla?
Çocuk işte, sen üzülme. Şey deyiversene bana. Görüverdi mi Selma'yı?
Gördüm anne, gördüm. Durumu fena. Dur.
Merhaba anne. Zehra'yı almaya geldim.
Hakan. Oğlum. Ya, ne olur bir orta yol bulsak. Ha? Bir, bir çare bulsak.
Anne bunun orta yolu falan yok. Zaten şirket biletleri ayarlamış. Yarın Zehra ile birlikte Almanya'ya gidiyorum. Artık bu işte bitsin yani. Daha fazla uzamasın.
Zehra'yı götürme.
Annesinden ayrı kalırsa çok ağlar. Ben biliyorum. Ben de annemden ayrı kalmıştım. Bir kere ben de o zaman çok ağlamıştım. Götürme Zehra'yı.
Üzgünüm Osman ama Zehra benimle gelecek.
Osman. Hadi biz odamıza gidelim. Osman hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.